Kırmızı deniz kestanesi hayatını Güneydoğu Asya'dan Hint Pasifiği adaları ve Avustralya'nın kuzey kıyısına uzanan bir alanda tropikal mercan kayalıklarının sığ sularında geçirir. Kırmızı deniz kestanesinin panzehiri yoktur. Bu küçük yaratık birçok insanı öldürdü. Zehrinin genellikle daha sığ mercan kayalıklarında dolaşır. Özellikle de geçtiğimiz yüzyılda 80'den fazla insanı öldürdü. Yeryüzünde 30 bine yakın deniz anası türü var. Deniz analarına balıklardakinin ötesinde bir görme yetisi sağlar. Okyanus akıntısında savrulan sıradan bir deniz anasının aksine hızla 180 derecelik dönüşler yapabilir. Kendisini hedefine doğrultur. Öldürmek için kapanır. Deniz arısı olarak da bilinen en büyük kutu deniz anasının 60 tane kolu vardır. Bedeninin altından sallanan 4-5 metre uzunluğunda zehirli bir ağdır. Dokunduğu anda yakıcı kapsül denen milyonlarca mikroskobik iğne balığın bedenine girer. Güçlü zehri anında kalp ve ciğerlere nüfuz eder. Ardındansa kalp ve solunum durması gerçekleşir. Deniz anası da balığı öğütmek için karnının içine alır. Tehlikeli kutu deniz anası en çok tropikal ve alt tropikal sularda yaşar. Ama deniz arısı diye bilinen türü sadece Güneydoğu Asya kıyılarıyla Kuzey Avustralya arasında bulunur. Genellikle kıyıya yakın yerlerde avlanır. Tabii böylece bize de yakın olurlar. Deniz arısı uyarmadan saldırır. Sokması çok acı vericidir. Zehri de birkaç dakika içinde öldürebilir. Farklı yollardan zehir salgılıyorlar. Ama bu çeşitli çeneler, iğne gibi keskin dişler ve küçük okların hepsi ölüme neden olabiliyor.
Okyanuslar hayat doludur. Kırılgan yaşamlardan tehlikeli olanlara, dünyanın en büyük iki yırtıcısı da dahil. Türlerinin en irileri. O dünyanın en büyük sürüngeni olarak hüküm sürüyor. Güçlü bedeni ve avlanma becerisi 60 milyon yıldır evrile evrile neredeyse kusursuz hale gelmiş. O kesinlikle bir yamyam. Tuzlu su timsahı. 900 kilonun üzerinde ve 6 metre boyunda bir kas ve iştah yığını. Ama bu dev de sıfırdan geliyor. Yeni bir yavru 22 santimetre uzunluğunda ve avcılar için harika bir lezzet. Annenin üstün korumasına rağmen bebeklerin ancak %1'i erişkinliğe ulaşabiliyor. Bölge savaşları çok erken başlıyor. Hem erkek hem de dişi timsahlar en iyi çiftleşme alanı için birbirlerine meydan okuyorlar. Daha genç ve zayıf olanlar da az tuzlu nehirlerde, haliçlerde ve kıyı sularında kendi alanlarını kollamak zorunda kalıyorlar. Hindistan'dan Güneydoğu Asya ve Hindu Pasifik adalarına, Avustralya'nın kuzey kıyı şeridine kadar. Bir timsah yeni av alanları ararken nehri okyanusa kadar takip edebilir. Dilinin üstünde tuzu eleyen özel bezler vardır. Böylece bu timsah tuzlu suda yaşayabilir. Av peşinde giderken kilometrelerce yüzebilir. Ve sonunda ölümcül bir sürpriz yapar.
Denizde de nehirde de mükemmel bir yüzücüdür. Kaslı kuyruğunun sağa sola hareketi sayesinde suyun üstünde kayar gider. Kuyruk aynı zamanda pusudayken de işe yarar. Ani bir hamleyle çabucak avının üstüne çullanır. Kuvvetli çenesini 60 keskin dişiyle avın etine geçirmiş. Bir dizi evirip çevirme ve sallama hareketinden sonra büyük bir parça koparıyor. Onları bütün halinde yutuyor. Hindistan ve Avustralya gibi korunaklı alanlarda yaşayan timsahlar gittikçe daha da iyi oluyorlar. Başarıları hem heveslerini artırdı hem de bizimle daha çok karşılaştılar.